Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere ufak bir detaydan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki yapmış olduğunuz programları oluştururken aklınıza takılan veyahut da yapım aşamasında takıldığınız konuları, genel olarak sohbetleri ve uygulamalarınızı tanıtmanız için bir alan oluşturmuştum. Blog adresime girdiğinizde hemen şöyle biraz büyütelim yazıları. Burada 3. sırada Kodular ve Thunkable adlı bir menü var. Bu menüden aşağıda hemen sohbet ve yardımlaşma alanı var. Buraya bastığımızda bize bir alan geliyordu. Burada da Kodular ve Thunkable ile ilgili ister sohbet ediyorduk, istersek de yardımlaşma ile ilgili sorularımızı buraya yerleştiriyorduk. Tabi burası uzun bir süredir var. O yüzden ben hızlıca geçeyim şöyle aşağılara doğru. Burada bir sürü soru geldi. Bu soruları ister girip okuyabiliyorsunuz, isterseniz de kendi sorunuzu girip sadece kendi sorunuzla da ilgilenebiliyorsunuz. Şimdi bir arkadaşımız bunu bana önerdi. Dedi ki Discord'da da bir sunucu açalım. Oradan da işlemleri devam ettirelim. Yani hem burası olsun hem de Discord'da bir alan oluşsun. Ben de dedim tam Discord'dan da bir alan oluşturalım. Discord sunucumuzu açtık. Şöyle göstereyim size. Hatta burada hafiften bir mesajlaşmamız da var. Hoş geldin kanalında. Bakın burada konuşmalarımız biraz mevcut. Hemen bir altta yardımlaşma alanı var. Yani az önceki sitedeki alanı şöyle yapayım. Burayı Discord'a taşımış olduk. Altında uygulama tanıtım ve sohbet adlı bir kanalımız daha var. Burayı da yine aynı şekilde nasıl denir, oluşturmuş olduk. Buradan da bize uygulamalarınızı tanıtabilir. Aynı zamanda bizlerle sohbet edebilirsiniz. Birbiriniz arasında da sohbet edebilirsiniz. Şimdi buraya nasıl katılacaksınız ondan bahsedeyim kısaca. Ben bu videonun açıklamasına bu linki, yani davet linkini koyacağım. Siz de oradan eğer ki Discord hesabınız yoksa oluşturup oraya katılabileceksiniz. Umarım katılırsınız ve güzel yerlere geliriz diyelim. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.